Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Rubik, Rubik küpte ee, nasıl e, kolay yoldan küp çözülür, sifopsuz bir de e, nasıl e, çözülür anlatacağım. Öncelikle küpümüzü bozuyoruz. Gördüğünüz gibi. Öncelikle artıyı yap yapıyoruz. Zaten e, maçta incelememizin sebebi de bu. E, artının parçalarını e, nereye getireceğimizi inceliyoruz ve sonra da böyle yapıyoruz. Ondan sonra kenar algoritmasında başka bir algoritma daha yapabiliriz. E, başka bir algoritma daha var ama diğeri daha kolay. E, ben size şimdi bunu göstereceğim. Yine arkamıza ve sağımıza alıyoruz olmuş kısımları. Bu ikisi de olmuş mesela. Aldıktan sonra şunu yaparsak da oluyor. Yaptığımızda yine aynı şekilde kenarlar eşlenmiş oluyor. <clears throat> Ondan sonra dur bir dakika. Evet. Yaptık arkadaşlar. Kenarlar eşlenmiş oluyor. Ondan sonra e, şöyle bir şekilde daha yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz aşağı sol yukarı sağda böyle yerine getiriyorduk ve bunu bir, çok fazla kez uygulamak zorunda kalabiliyorduk. Ama e, bu sefer e, böyle e, aşağı sol yukarı sağ yapmak yerine mesela şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunu böyle ters aşağı sol yukarı sağ yaparız ve yerine gelebilir. Aynı şekilde e, bir diğeri ben şöyle mesela bu ters, bunu e, ters ya da düz e, e, aşağı sol yukarı sağ yapınca e, böyle çok fazla aşağı sol yukarı sağ yapmak zorunda kalabiliyorduk. E, şimdi size onu anlatacağım. Bekleyin arkadaşlar, hemen durumu tam. Mesela aşağıda ya, aşağı sol yukarı sağı iki kere yapmak yerine e, bunu iki defa çevirip ondan sonra yerine getirebiliriz mesela. Ondan sonra yine aynı şekilde bunu aşağı sol yukarı sağ getiriyorum. Ya da ters aşağı sol yukarı sağ fark etmez. Buraya geldiğimizde ikinci katmanı direkt yapıyoruz zaten. Burada e, bulabildiğim bir kolaylık yok. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Yaptıktan sonra e, şey olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir nokta olabilir. Bunu ya, e, yaptınız mı? Böyle e, R yaptıktan sonra bunu böyle değil de diğer türlü tutarak, yani birisi e, yine sağa bakacak, birisi önünüze bakacak şekilde tutarak e, şu algoritmayı uygularsanız direkt e, artı yapmış olursunuz. Bunu nasıl yapacaksınız hemen gösteriyorum. E, öncelikle e, ilk e, böyle normalde biz F yapıyorduk. E, ama bu sefer e, küçük F yapıyoruz arkadaşlar. Küçük F yaptıktan sonra e, R, U, R ters, U ters ve küçük F ters yaptığımızda direkt artı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yapayım yeniden. Gördüğünüz gibi küçük F, sonra R, U, R ters, U ters ve küçük F ters yaptığımızda direkt artı yapmış olabiliyoruz. Ondan sonra zaten ben Sifob'la e, üçüncü katmanı Sifob'la çözdüğümden dolayı şöyle yapayım hemen. Burada yine aynı şekilde Sifob'da e, bu sefer Sifob çözenler için söylüyorum. Böyle bir kolaylık olabilir. E, mesela biz iki tane o, o olmuşu e, sol tarafımıza alıyorduk ve şu algoritmayı uyguluyorduk. Bu algoritmayı uyguluyorduk. Ama e, bunda da bir kolaylık var. Şimdi hemen size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen durumu oluşturuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi böyle iki tane olmuşu yine sol tarafımıza alarak şu algoritmayı uygularsak da oluyor arkadaşlar. U iki, F iki, R iki, U, U, R iki, küçük U ters, R iki, D, R iki, e, U ters, R iki, U yaptığımızda yine aynı şekilde oluşturabiliyoruz. Ve sonra da küp çözülüyor zaten. Bu video bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.